Kızım, aşkım, bak uyuman gerek, uyuman gerek. Saat kaç oldu? Aa, şimdi komşum bana aşure getirdi. Bir saatlik aşure yedim. Seni akşama kadar sallayabilirim. Enerji patlaması oldu. Ee, e, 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 meme de getirdim sana için. Heh. Bunu beğenmedi. Ha bunu için. Anneannem mama. Aa, bu memeler Melisa ile Nazım on altı senelik memeyi bugüne kadar hiç kimseye vermedim. Sana verdim, sen de memeleri beğenmiyorsun. Ka iç iç iyiydi. Bir bu memeden isterdi, bir bu memeden. Bulana kadar canım çıkardı. Ay e, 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 çok huysuzdu bugün. İşim var hadi. Lobiya haşlam götür aldım da Veysel'den. Hadi piş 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 piş. Anne bak ben seni Rus kedisisin ama ben seni Türk bayrağına sardım, görüyor musun? Bugünden itibaren Türk olmuşsun. Hadi bir merhaba der ki ya çok uykusu var çok. E, e, e. Aa, bu kediyi de böyle günümü geçiyorum. İlle bu saatlerde uyutacağım. Uyutmadım mı huysuzluk ediyor. Sizi seviyorum canlarım. Hoşça kalın.